Sevgili arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Ben sizin için gene bir e, kahve falı içtim ve genel için kapattım. Açan kişi, bakan kişi ona ait, ona kişisel ait ona olacak. Bu safir taşı, gerçek safir taşıdır, üstüne koydum. Enerjiniz yükselsin. Bak görebilirsiniz, safirdir. Abone olursanız çok sevinirim. Şansınıza bakacağım, geleceğinize bakacağım. Allah sizi hiçbir zaman ağlatmasın, hep gülseniz. Siz mutlu olursanız ben de mutlu olurum. Sizin için buradayım. Sizin için bakıyorum. Bu kırk beş senedir ben fal açıyorum. Ama yeni on günlük falan yeni şey verdim, internete verdim. Dedim niye herkes için bir yararlanacağım? Çünkü e, çok kişi için açmışım, binlerce insanlara açmışım. Çok güzel fal açıyorum. Ben sizin içinden bakıyorum. Allah'ın izniyle güzel olacak. Bismillah ya Allah. Bak görüyorsunuz ne kadar güzel bir fal çıkmış. Gördünüz gerçekten bak. Küçücük bir, sanki bir semte bir semte gideceksin. Bir yolunuz var. Bir köy gibi de bir yere gideceksiniz o da. Senle bir kişi. Böyle iki kişi. Buradan uçakla bir misafir geliyor size. Size bir hediye getiriyor. Gelip iki üç güne kalacak. Ama sen öyle sevinmiyorsun onun için. Çünkü sevmiyorsun onu. Ama mecbur katlamaya kalkarsın. Burada da başını eğmişsin. Çok sıkıntı çekiyorsun. Bu sıkıntı ferahlığa gidecek. Arkanı döndürmüşsün bir kişiye, senin yakının biridir. Darılmışsın, barışacaksınız. Yakından barışacaksın. Hata senindir. Sen özür dileyeceksin bu sefer. Çünkü biliyorsun hatalısın. Bayağı kırmışsın. Burada da bir hamile kadındır. Sanki yakınındır. Allah'ın izniyle hayırlı düşünüyorsun sürekli onu. O da hayırlı bir bebeği olacak. Yakındır, uzak değil. Yakından fazla değil yani uzak. Yakın bir zamandır. Hayırlı kalkacak kendine. Burada hayırlı bir kapı açılıyor size.
O hayırlı kapı da e, o da yakın bir zaman, bir ay sonra filan olacak. Burada elini üst üste böyle bağlamışsınız. Sanki diyorsunuz bütün dünyanın sıkıntısı benimdir. Bir uzun boylu bir kişi arkandan düşüyor, sana yardımcı oluyor, sana destek oluyor. Sırtını hiçbir zaman bırakmıyor, yani sırtını yere düşsün. Sen onun kıymetini çok iyi tut. Çünkü elinden gelene kadar sana yardımcı olmaya çalışıyor. Bu çok seni seviyor ve çok destek veriyor. Diyor daha düşmeden ben tutarım onu yani. İşte böyle dostlar yani dar günden şeydir yani lazımdır. O da aynısını yapmış bunu. Burada bir kuştur haber getiriyor sana, ağzındadır. Yarın o bir gün filan duyarsın bu haberi. O da iyi bir müjdedir. Bir devlet kapısıdır, başvurmuşsunuz, ondan daha hayırlı bir haber alacaksınız. Buradan da sanki sınava gitmişsiniz. O sınavın sonuçları Allah'ın izniyle güzeldir, güzel olacak. Bir atamak gibi bir şeydir, olacak. Burada da böyle bir aşırı sanki böyle dev gibi bir kişi karşına çıkmış. Bir kişi aranıza girmiş. O aranıza ayı gibidir. Bir aranıza girmeseydi bu kişi bu seni mahvederdi. Gerçekten araya gir, giren kişi orta boylu, o bırakmıyor sana ulaşmayı. O da hep önünü kendini öne koyuyor. Buradan da böyle bir dileğim var. Sürekli o dilek gerçekleşsin. Başka bir şey istemiyorum. O dilek gerçekleşecek. Sonbahara kadar Allah'ın izniyle dileğin gerçekleşecek. Burada bir yakınındır. Gene bir nişan gibi bir şey olacak. O da yakındadır Allah'ın izniyle. Burada bir nazar gelmiş size, sanki değmiş gibi bir kalabalıkta. Sürekli böyle sanki kafan uyuşuyor. Kendini unutkan olmuşsun. Unutuyorsun her şeyi. Aklına gelmiyor o nazardan dolayı. İçin böyle az bir sıkıntı, fazla değil, döküyorsun. Allah'tan döküyorsun sen böyle tek tek. Dökmeseydin çok rahatsız olursun. E, ama döküyorsun. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi. Sanki dört kişiden böyle onlara ne diyeyim? Hoşlanıyorsun, bilmiyorsun, aşık değilsin. Ama dört kişiyle de sanki konuşuyorsun gibi devam ede ediyorsun yani. E, gününü geçiriyorsun gibi diyelim. Burada gene sana L harfi çıkmış. L harfi C harfi, e, V harfi çıkmış. Bir adında bu üç harfli olan bir içindedir, ortasındandır, başındadır, artık bilmiyorum hangisindendir. Sen ondan bir yardım sana gelecek, bir yardımı dokunacak. Burada çok güzel günlerin olmuş, çok zor günlerin de olmuş. Ama şimdi ortasındadır, sıkıntıdasın. Bayağı sıkıntı çekiyorsun. O sıkıntın geçecek. Sen bu insanla boğuşuyorsun. Günün geçmiyor. İstemiyorsun onunla birlikte olmayı. Onu sevmiyorsun. Ama mecbur böyle sanki ya akraba evliliğidir ya nedir ya böyle bir yapışkan gibi yapışmış. Zor böyle geçirmeye çalışıyorsun. Kendini bazı zamanlarda böyle isyan etmek istiyorsun ama konuşamıyorsun. Çünkü yapamıyorsun. Yapsan olmaz. Dışarı çıkıyorsun, sen diyorsun bu nedir ya? Bu sefer de kurtulduk. Affedersiniz, geceleri birlikte düşünmeyi dahi istemiyorsun, birlikte bir yatakta yatmayı. O kadar yani zoruna gidiyor, o kadar imreniyorsun, o kadar e, kızıyorsun kendine. Diyorsun ne oldu, ne yapayım, ben nasıl geçeyim, nasıl içinden çıkayım, çıkamıyorsun şimdi. Burada sana bir mum yakılmış bir e, şeyde, bir yani türbede. Allah'ın izniyle bu imdadına geliyor, bu insandan kurtuluyorsun. Ama zorla kurtuluyorsun. Nasıl değil? Sana büyük bir tazminat sanki açıyor gibi. Böyle bir şey zorla sanki senden almak istiyor da. Daha olmamış, ayrılmamışsınız ama bağınız var. Ama nefret ediyorsunuz birbirinizde. Yapışıyor sana, bırakmıyor sana huzur. Buradan da sana çok güzel bir müjde geliyor. Birisinden hoşlanıyorsun. Ondan e, sana sen teklif edeceğine o sana teklif ediyor. Ya iş yerindedir, ya tanıdığındır, ya bir yerdendir. Sana geliyor. Buradan da bir haber geliyor. Yolun ortasındadır. O da sana bir e, böyle bir e, yüklü bir şey geliyor eline. Ya paradır ya bir şeydir, yani böyle yüklü bir şeydir geliyor. O da yakında. E, bugün bakalım bir tablonuza da bakalım ne çıkacak. Umarım sizi mutlu etmişim. Umarım beğenmişsiniz. Umarım sevinmişsiniz. Hiçbir zaman gözyaşınız olmasın. Mutlu olmaya diliyorum. Abone olursanız çok sevinirim.
Baksana ne kadar güzel burada kalp çıkmış, görüyorsunuz. Çok güzel. O kadar güzel çıkmış ki böyle kalbini açmış sana ya. Bu teklif gelen sana teklif gelecek. Sen de kalbini açmışsın. O insandan kurtulacaksın. Bununla çok mutlu günün olacak. Bak burada birbirinin öpüşüyorsunuz. Affedersiniz. Birbirinizden öpüşüyorsunuz. Görüyorsunuz. Buradan bu, burada. Oradan da kalbini açmış sana. Ondan bir yüklü bir yardımı dokunacak sana. Oradan da çok mutlu olmaya yakındır. Bir sene geçmeyecek. Allah'ın izniyle sen muradına kavuşuyorsun. Bu tuzaktan, bu zorluktan geçiyorsun. Buradan da gene sana M harfi çıkmış. M harfi olandan, ismi olandan biraz çekin. İçindedir, ortasındandır, nerededir? Buradan da bir kişi gene A, iki kişi, üç kişi, dört kişi sana yardımcı oluyor. Bunlar yardım edecek sana. Akrabandır, yakınındır. Bir gözyaşın var, iki göz, gözyaşın var. Mutluluktan iki gözyaşı dökeceksin. Çok mutlu olursun. Ömrünün sonuna kadar Allah'ın izniyle o tuzaktan kurtulacaksın. Bu sıkıntıyı bir kenara veriyorsun. Ferahlığa geçiyorsun. Çok mutlu günlerin oluyor. Umarım size yardımcı olmuşum. Kanalıma abone olsanız sevinirim. Beni mutlu edersiniz. Ben de sizinle mutluyum. Sağlıklı günler dilerim. Mutlu günleriniz olsun. Hayırlı günler gene canım benim, canlarım.